Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in yerelden kalkınma hedefiyle tarım sektörüne sağladığı önemli yatırımlardan biri olan ve Temmuz ayında temelini attığı BEĞİŞ SUSUZU Sulama Projesi'nde çalışmalar devam ediyor. Tarımsal sulamada örnek olacak projeyle Korkuteli Atık Su Arıtma Tesisi arıtma suyu, kurulacak kapalı sistem damlama sulama projesiyle BEĞİŞ SUSUZU Ovası'na taşınacak. Projeyle 2000 dekar arazi tekrar suya kavuşacak, göç etmek zorunda kalan çiftçiler topraklarını ekip dikmeye başlayacak. Yöre halkı suyun gelmesiyle köyün kaderinin değişeceğine inandıklarını söyledi.
Buraya su gelmesi, buranın kalkınması ve insanların mutlu olması demek. Bu arada Büyükşehir Belediye Başkanı'na çok teşekkür ediyorum. Yaptıkları proje çok iyi. Bizim için çok faydalı olacağına inanıyorum. İçme suyumuzun da bir an önce hayata geçirilmesi bizim için çok önemli. Hiç olmazsa burada ekonomiye bir katma değer katmak için uğraşıyoruz. Köyümüz çok güzel. Mistik bir havası var. İnsanları güzel. Burada yaşamaktan mutluyuz. İnşallah bu su olayından sonra burada çok güzel şeyler olacağına inanıyorum. Büyükşehir Belediyesi'ne de çok teşekkür ediyorum.
Burası kuraklık olduğu için bütün genç kısmı gitti. Köyden terk etti köyü. Nerede 60-70 yaşında adam varsa hep bunlar kaldı. Çiftçiliğiyle, malcılığıyla uğraşan bir köy burası. Su geldikten sonra hepsi değişir. Meyvesi de yetişir, armudu da, elması da, her şey olur bizim bu toprağımızda. Fakat susuzluktan hiç ekiyoruz yere, bakıyoruz havaya, kaldırdığımız, attığımız tohumu korumuyor. Fakat su olacak olursa, Allah inşallah nasip kısmet eder olursa Muhittin Böcek suyumuzu getirirse dünyalar kadar sevinçli oluruz.
Yeraltı ve yerüstü su kaynaklarının bulunmaması nedeniyle tarım yapılamayan ve yoğun göç vererek terk edilen BEĞİŞ SUSUZU Mahallesi'nin tarımsal sulama sorununu çözecek çalışmalar sürüyor.
Yer altında, yer üstünde suyumuz yok. Tabi bu nedenle atalarımız zamanıyla başka köye göç etmişler. Susuz bu bölgede sadece arpa yetişiyor. 2 yılda bir ekiyoruz, yani dinlenmeli olarak. 2 yılda verilen arazinin verdiği çok yetersiz bir arpa oluyor. Adı üstünde susuz, biraz da mahrumiyet, yeterli yağışlar olmadığı için arpada da sıkıntı oluyor. Ama şimdi bu sulama projesinde serada olsun, meyvede olsun çok değişiklikler olacağını, Antalya'nın Kumlucası, Finikesi, Aksuyu varsa, Seriği varsa, Korkuteli'nin de Aksuyu, Seriği Beğiş Susuz'u olacağına inanıyorum.
Ekipler tarafından arıtma suyunu Beğiş Ovası'na taşıyacak çelik borular araziye döşeniyor. Şu ana kadar 14.500 polietilen boru ve 810 metre çelik boru döşendi. Ekipler daha sonra havuz, su alım üniteleri ve dağıtım rögarlarının çalışmasına başlayacak. Su olmadığı için daha çok kuru tarım yapabilen çiftçiler proje sayesinde artık sulu tarım yaparak daha çok gelir getirecek ürünler yetiştirebilecek. Tesisten 50 çiftçi hanesinde 250 vatandaş faydalanacak.